Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir köyün hemen dışında yemyeşil bir tepe varmış. Bu tepe her bahar rengarenk çiçeklerle kaplanırmış. Ama köylüler tepede hiç rüzgar esmese bile çiçeklerin hafifçe titrediğini ve zaman zaman sanki fısıldaştıklarını söylermiş. Kimse bunun nedenini bilmezmiş. Ama herkes oraya yalnız gitmenin cesaret işi olduğunu düşünürmüş. Bir sabah Elvan adında sessiz ve doğayı çok seven bir çocuk sırtında küçük çantasıyla tek başına o tepeye yürümüş. Yol boyunca kuş sesleri, kelebekler ve tatlı bir esinti eşlik etmiş ona. Tepeye vardığında bir süre dinlenmiş. Sonra bir şey fark etmiş. Çiçeklerin hareketi rüzgara göre değil, onun kalp atışlarına göreymiş sanki. Ne zaman içinden mutlu bir düşünce geçse, çiçekler dans eder gibi hafifçe eğilir. Ne zaman üzülse, çiçekler solgunlaşır gibi olurmuş. Elvan anlamış ki bu çiçekler duyguları hissedebilen bir türmüş. Ve fısıltıları aslında birbirleriyle konuştukları değil, dünyayı hissedip tepki verdikleri bir tür iletişimmiş. O günden sonra Elvan sık sık o tepeye gitmiş. Orada oturmuş, çizim yapmış, sessizce gülümsemiş. Çiçeklerse her seferinde renklenmiş, açmış, dans etmiş. Ve kimse bilmezmiş ama o tepe yıllar sonra da en renkli, en canlı haliyle kalmış. Çünkü bir çocuk onunla konuşmayı ama kelimelerle değil, kalbiyle iletişim kurmayı öğrenmiş.